Mazlum coğrafya Afrika'da bir yudum suya muhtaç, kurak köylerde zor şartlar altında yaşayan mazlum kardeşlerimiz için su kuyuları açıyoruz. Fetih Gençlik Derneği ekibi olarak bizler insaniyardım faaliyetlerimizle iyiliğe köprü olmaya devam ediyoruz. Destekleriniz umutla yolumuzu bekleyen mazlum kardeşlerimizin yüzlerinde tebessüm oluyor. Bir yudum su içmenin binlerce duaya dönüştüğü bu kurak topraklarda kendi adınıza ya da vefat etmiş yakınlarınız adına bir su hayratı ile, bir hisse ile sizler de katkıda bulunabilirsiniz. Su kuyularımızın sondaj ve açılış aşamalarını telefonunuza video olarak gönderiyoruz. Daha fazla bilgi ve bağış için bizlere ulaşabilirsiniz.